Yavuz Sultan Mahallesi sakinlerinden oluşan yaklaşık dört yüz kişi otuz bir Mart seçimleri öncesinde Derince Belediye Başkanı Zeki Aygün'e tam destek sözü verdi.
AK Parti Belediyesi her zaman hizmet belediyesi olmuştur. Zeki Başkanımızla bu aşkla, ak sevda ile çalışmıştır. Sizlerin adına buradan kendilerine teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Başkanım sağ olun, var olun.
Kendisine ve AK Parti'ye gösterilen teveccühe teşekkür eden Başkan Aygün de birlik ve beraberlik vurgusunda bulundu.
Geleceğimizin teminatı olan şu gençler var ya, en çok üzerine ondur. Çünkü bu gençler bizim gözümüzün nuru. Dolayısıyla onları ne kadar sağlıklı yetişmelerini sağlarsak, onları kötü alışkanlıklardan uzak tutar, sportif faaliyetler yaparsak bu konuda çocuklarımızı iyi yetiştirmiş oluruz. on yedi tane yeni proje planladık. Körfez, Nazende ve Derince Kent Meydanı'nda bunları satıyoruz.